Link Brahmalara bugün ilk defa yumurta verdim. Önce inceliyorlar ne olduğunu da birkaç tanesi yiyor herhalde. Ama karınları tok, yemliğe dolu olduğu için sabah yemliğini doldurmuştum. Yeni çıkan civcivlerimiz de uyum sağlamış herhalde. 15 güne yakınlar Link Brahmalarım. Yeni çıkanlar var. Dün akşam çıkmışlar. Ve çıkmaya devam ediyor. Bunları çekilişe koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Takip edin. Like atın. Yorum yapmayı unutmayın. Sayfamı paylaşabilirsiniz. Hemen hemen 30'a yakında Link Brahma paylaşımı yapacağım. Seçtiğim kişiler arasında. Ve Hint paylaşımı da yapacağım. Hint de 30'a kadar var. Ama Hintler 2 aylık ve 3 aylık büyükler. Değerli arkadaşlarıma vermek istiyorum. Onlar da baksın. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Ve videoların devamı gelecek.